Şimdi Turkcell'in gerçek bayisine giriyoruz. Gerçek sitesine daha doğrusu. Online işlemlere tıklıyoruz. Bireysele tıklıyoruz. Ve kontör atıp da gelmedi diyenin numarasını giriyoruz. Ve ondan sonra şifre yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderiyoruz. Ve bize gelen şifreyi buraya giriyoruz. Ben göndermiştim. Ve giriş diyoruz. Biraz bekliyoruz açılması için. Ve açılmıştır. Şuraya tıklıyoruz. Ve ondan sonra son yükleme tarihimiz yazıyor. on altı Nisan iki bin on üçte biz kontör yüklemişiz. Mesela dün yükleseydik dünün tarihi yazardı. Bugün yüklesek bugünün tarihi yazar. Bu kadar.